Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Geçen sefer yaptığımız saç tamamen aktı. Çok kısa sürdü rengi. Bugün kızıl aldık. Nasıl olacağını bilmiyorum. Tamamen kuaför abimin tavsiyesiyle aldım. O kuaför malzemesi satan abinin. Alta adresini de bırakacağım onun. Instagram adresini. Şimdi bakalım nasıl olacak. Onu boyayacağız. Bir de onu boyadıktan sonra da beklerken dedim boş durmayalım. Eve'den aldığım bir tane maske var. Bunu daha önce hiç denemedim. Bu Eve'nin kendi markası. Bakalım nasıl olacak. Bir de bunu deneriz. Hem bunu yorumlarız. Hem saçım inşallah bugün tam istediğim renk tutar da <laughs> artık bu karantina günlerinde sürekli saç değiştirmekten kurtulurum. Çünkü canım sıkıldıkça, renk aktıkça boyuyorum. Bu kalemun gibi herhalde bir şeyden sonra gökkuşağı saçlarıyla dolaşacağım. Her yerimden bir renk. Bu da güzel olmazsa direkt kazıtırız. Biraz da öyle deneriz. Çünkü gerçekten zor ya. Çabuk aktı. Aslında boyadığım rengi de beğendim. Güzel de oldu aslında öyle. Kötü durmuyordu da. Çabucak aktı. Böyle tuhaf bir renk oldu. Şimdi bunları bir 20 volümüm var. Bir de 40 volümüm var. İkisini karıştırıp yapacağım. İki kutu benim saça anca yeter. Eşimin tişörtünü de çaldım. <laughs> Boya yaparken kendi tişörtlerini ziyan etmemeliyim. Şimdi bakalım nasıl bir renk çıkacak içinden. Ha, böyle renksiz bir şey. Gel gör ki bu ateş kızılı olacak. Tabii bir de tutmuyormuş. Bu da tutmazsa artık yuh diyeceğim. Direkt siyah yapalım o zaman da. Gibi. Son 10 senede denemediğim kadar çok renk deniyorum saçımda. Bakalım hayırlısı. Benim saçıma bir tane yetmiyor kısa olduğu halde. O yüzden iki kutu kullanıyorum. Oh. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak? Oğlum hiç susmuyor. Arkadan sesleri gelebilir. Çenesi bana çekmiş de kendilerinin. Evet. <laughs> İçinde kalmış mı?
Onu oradan sıkıştır.
Boyanın her şeyini kullanıyoruz. Ha. Sıkıştırayım, kalmış mı? Kalmış ama.
Şimdi ben bunu karıştırayım. Öyle gene görüşelim. Şimdi çok ciddi yapayım. Evet, şimdi hazırladık. Rengi gayet güzel oldu. Böyle pembiş pembiş. Vallahi nereden başlasak onu da <laughs> bilemiyorum ama. Şöyle
Dipten başla bence.
enselerden mi başlasam? Ay tırsıyorum da. Vallahi tırstım. Ya kötü olursa. Kötü olursa kızılın dönüşü de çok zor. Yani diğer boyalar gibi değil yani. Böyle nalet nalet bir renk. İnsan kendi saçını boyaması zor ya. Başkasınınkini boyamak güzel, kolay da. Kendi saçını boyamak zor. Sevimsiz bir iş. En güzel sen oturacaksın benim önüne. O senin saçını boyayacak böyle. Miç miç. Bir de bu ilk defa saçımın dipleri çok çabuk çıktı. Benim böyle bu kadar çıkmaz yani dibim normalde. Ya da hep kahverengi tonlara boyadığım için. Kendi tonlarımda boyadığım için bana öyle gelmiyordu ama. Bildiğiniz pıt diye çıktı. Dökmeden saçmadan boyayabilirsem süper olacak. Çünkü bu kızıl çok pis. Allah ya. Ben saç derdindeyim, Yağmur tulum derdinde. Allah'ım yarabbim. Tamam, dökmeden yapmaya çalışıyorum. Tamam, dökmüyorum ha. Ne yapayım, azıcık damlıyor canım.
Rengi de güzel aslında duruyor. Kapta.
Kapta güzel de saçımda nasıl olacak onu düşünsen. Iy Yağmur. Bir de şey oluyormuş böyle. Kıpkırmızı, çirkin bir renk. 3 saattir aynı yeri boyuyorum. <laughs> Hadi hayırlısı. Ay. Öf. Şey döktü, devirdi. Vay beceriksiz. Bir dakika. Cidden kamera açılınca elim ayağıma dolaşıyor benim bir. Bir dakika.
Gerçekten kızıl olacak mı sence?
Kırmızı olması gerekmiyor muydu o ya?
Bu bir sır. Çaktırma.
İstediğim pembe gibi duruyor şu an.
Aslında evet, bu renk pembe istiyorum ben saçımı. Of, oradan buradan boyayacağım. Vallahi sıkıldım ha.
Ateş kızılı.
Ha, eğer numunede gördüğüm renge benzerse mükemmel bir renk. Ama onlar plastik olduğu için tabii ki aynı tutmuyor. <sighs> İnşallah güzel olur. Biraz önlerime süreyim dur ya. Sıkıldım arkalara sürmekten.
Allah'ım sana sığındım boyama şekli.
<laughs> Sana süreyim. <laughs> Şey gibi. Aa, saçlarım kısa, başa çıkamıyorum. Bir de uzunlar ne yapıyor acaba? Saçları uzun olanlar ne yapıyor? Böyle boyarken. Kendi kendilerine. Ama ben uzunken hiç kendim boyamadım biliyor musun? Hatırlamıyorum. Gerçi ben de
Hiç kendini boyamamış gibi duruyorsun şu an.
hayır, ben öyle değil ama milyon yılda bir boyadığım için ben normalde saçlarımı. Hep aynı kahve tonlarına boyuyorum ya. 6 ayda bir boyasam yetiyor. Diplerimle genelde aynı renk oluyor. Böyle kafama estikçe. Anam renge bak. Keşke bu renk kalsa böyle. Değil mi? Böyle pembe kalsa keşke Yağmur. Pembik pembik. Nerede?
Hedefimiz oydu. Nerelere geldik Allah'ım.
Şey gibi. Hayaller hayatlar var ya. <laughs> Şeyden sonra da bunu da koyacağım. Eğer güzel olmazsa hayaller hayatlar. Vallahi bak bu da güzel olmazsa, yakışmazsa cidden kısaltacağım saçımı. Çünkü bunun akmasını falan beklersek nine olmam <laughs> gerekir.
Ama durdukça renk koyulaşıyor. Saçında.
Bakalım neye benzeyecek. Ya koyulaşması değil, önemli olan bir şeye benzemesi yani. Bir de
Tutar herhalde.
o kadar açıcı yaptık. Bu da şey değil yani, o akan boyalardan değil. Pompalı boyalardan değil. Bakar mısın renge? Hayallerimin rengi. Ama altından çıkacak renk başka. Wax yaptım. Bu rengin üstüne o bile olmadı ya.
O wax zaten yalan. <laughs> O internette yapanlar nasıl yapıyor bilmiyorum. Yalan valla, ıslatarak da denedim, olmuyor. Onu atıyorlar bir kere. Pembe pembe yapmadı. Bir de şey süpürge çalısına benzedi. Saçlarım bir tuhaf. Zaten şey denedim. Şampuanla C vitamini dedim. Allah o yöntemi bulanı var ya. Saçlarımı mahvetti. Düzeltene kadar bir hal oldum. Sakın denemeyin o şampuanla C vitaminini. Açıcıdan daha çok yıpratıyor saçı. Kaç gün serumla besledim <laughs> saçımı ya. Şimdi bu kadar yeter size bence. Ben bunu tamamen boyayayım. Yıkadıktan sonra gene görüşelim. Bunu da biraz rengi kırılsın diye kaşlarımı da boyadım. Tabii kıpkırmızı olmadan. Az sonra çıkaracağım geri de. Böyle hafiften bir rengi kırılsın diye. Ama <laughs> şu an renk çok güzel gözüküyor. Mutluluğumu suratımdan anlayabiliyorsunuzdur. <laughs> Kaşlarımla falan bayağı komik oldum tam böyle. Karikatür tipi gibi. Ama güzel. Bakalım sonuç ne olacak. Şu kaşlarımı çıkarınca maskemizi de takarız. <laughs> Evet, saçlarımın rengi hazır. Bence çok güzel oldu. Bu son zamanlarda tutan en iyi renk bence. Böyle kıpkırmızı. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. <laughs> Şimdi ben bunları kurutayım. Ama dur. O arada maskemi takayım. Ben maskeyi nereye attım? Tamam, maske burada. Şimdi bu maskeyi takayım. Orada saçlarımı kurutayım. Şekillendireyim. İyice renk ortaya çıksın. Bir de makyaj yapayım. Öyle görüşelim. Maskenin kokusu çok güzel. O yüzden dedim hani maskeyi de açılışını göstereyim. Gerçekten acayip güzel kokuyor. Ne kadar güzel. Ferahlatıcı diyor zaten. Şu an tam ihtiyacım <laughs> olan şey. Yani materyali biraz şey değil yani böyle. Tam pamuk değil galiba ama anam göz kapakları bile şeyli. Bir dakika, gözünün üstünü de kapatıyor bu. Ben gözümün üstünü kapatamam. Saçlarımı yapacağım. Bir dakika, onları gözümün altına indireyim. Bu ne ya? Gözüm bile kapatıyor. Oha, çok serin. Takabildim mi? Ayna da yok görünürde. Hı?
Biraz ağzını burnunu düzelt.
Hı. Oha. Acayip serin. Böyle şey güneşten yanınca diyeceğim de bu sene plaja bile gidemeyeceğiz herhalde. <laughs> Ondan sonra çok iyi olurdu aslında bu ferah his. Ama acayip güzel. Oh, çok ferah ferah. Tamam, ben şimdi saçlarımı yapayım.
Saçlarımı düzleştirdim ve renk o kadar güzel ki şöyle göstereyim mi? Şöyle. Mükemmel bir <laughs> renk oldu. Maske de çok çabuk kurudu ama şeyi güzel, hissiyatı güzel. Şimdi de çıkaralım. Oha, çok güzel. Bakın nasıl böyle aydınlattı resmen. Ayrıca ferahlık hissi, rahatlatma hissi de çok güzel. Böyle bakın göstereyim. Şöyle. Yani şu an bebek gibi gözüküyor cildim. Şimdi bir de şu fondöteni falan süreyim, göz makyajında görüşelim. Evet, şimdi ben normal bildiğiniz her zaman gösterdiğim fondötenimi sürdüm. Concealer'ımı sürdüm. Farımı sürerken buralarıma da bant yapıştırdım. Normalde yapmıyorum da herkes yapıyor. Bakayım nasıl oluyormuş. Ay, gülünmüyor bile be bununla. Şimdi şuradaki rengi kullanacağım bugün. Birazcık koyu olsun. Böyle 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 bol bol kullanacağım. Ay, şu tam göz çukurumun bitiş yerine, göz kaşımın tam altına böyle böyle. Bir de şuraya. Azdan azdan. Bantı çıkarınca nasıl olacak merak ediyorum. Ben biraz dağınık seviyorum herhalde. Böyle bantla yaptıklarında çok nizami duruyor. Eli çizilmiş gibi. Bakalım bana yakışacak mı? Şimdi bu rengi böyle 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 buralara doğru da. Şimdi şu orta yere başka bir pırıltılı bir renk kullanacağım. Hüü, rengi çok güzel.
Gerçekten güzel bir şey.
Değil mi? Bunu sen demiştin ya, ben bu rengi beğendim diye. O renk işte bu. Bu renk işte.
Alınacaklar listeme eklemiş olabilirim şu an onu.
Alınacaklar listesi. Ekleyin. Ya içindeki tonlar çok doğal tonlar. Diğerleri şu iki koyuyu saymazsanız. Şunlar çok doğal tonlar. Günlük kullanımda da çok rahat kullanılacak renkler. Çok güzel. Şimdilik şöyle bir tane var. Bu da Beaulis'in. Bir dakika, rengini göstereceğim. İnşallah açabilirsem. Kapak açamıyorum ya ben. <laughs> Şimdi parmağımız yardımıyla böyle ortada bu boş kalan yere sürüyoruz. En güzel makyaj parmakla yapılan makyaj. Kontrollü rahat makyaj.
Evet. Uuu, yakıştı bu iki renk birbirine.
Laf konuşuyoruz.
Tamam canım. Bulduğunda komiğine gitti. Nasıl oldu? Güzel. Şimdi bundan altına da süreceğim ama sonra. Şu bantlarım var ya. <laughs> Bence ben bu bantları çıkarayım artık. Zaten farı sürdüm, tamam. Şimdi çıkarayım mı eyeliner'ı sürdükten sonra çıkarayım. <laughs> Eyeliner süreyim öyle çıkarayım. Dur. Hadi. Çekemeyenler için bantla. Gözüküyor mu? Hı?
Ne gözüküyor?
Eyeliner çekeyim.
Evet.
Ne kadar güzel çekiyorum değil mi? Mimi. Göremiyorum ki. Şu şey ışığından bir gün kör olacağım ben kesin. Hani videolar var ya böyle pıt. Buraya pıt. Keşke gerçekte de öyle geçişler kolay olsa, pıt pıt yapsak da geçse. Anam gözümü kırptım. Bozdum valla. Dır dır konuşmaktan. Düzgün oldu mu Yağmur? Sen görüyorsun yani <laughs> oradan ben buradan net göremiyorum cidden.
Hı hı.
Gözünü seveyim şu bantları çıkarayım. Bantları çıkardım, çok rahatsız ediciydi. 2 saniye ben şu eyeliner'ı süreyim öyle gelelim. Gözüm kör olarak <laughs> sürdüm. Şimdi altına bundan süreceğim. Birazcık da. Ağzımızı açmadan süremiyoruz. Önce <laughs> ağzımızı açıyoruz, ondan sonra sürüyoruz. <laughs> Ay cidden ağzım kapalı süremiyorum, gördün mü? Şimdi Bugün takma kirpik takacaktım ama takamayacağım artık. Yeter, yoruldum. Yeterli bu kadar. Rimel sürelim sadece. Gece gece bile çok bir yere gidiyormuş gibi. Bir de özenle makyaj yapıyorum ki sormayın. Ama cidden renkleri çok güzel bu şeyin, paletin. Gene mi kapandı? Sen başla, ben fırça seçeyim. Şimdi şey yapalım. Hangi ton kullansam? Şurada bir tane doğal tonlarda bir şey vardı. Şunda. Şunda şunda. Aslında o bir far. Ama bakayım bakayım ben onu ne diye kullanıyorum. <laughs> Tabii ki allık diye. Bir şey değil mi? Kullanamadım. Pardon. Şunu kullanayım. <laughs> Dedi ve kullanamadı. Renk oluyor mu? Bana mı öyle geliyor? Olmuyor mu gibi?
Olmuyor gibi.
Allah Allah. Ben bunu normalde şey diye kullanıyorum. Allık diye kullanıyorum.
Çok doğal kaçtı.
Doğal olsun zaten. Her yerim ayrı bir renk. Papağan gibiyim. Tamam, bu kadar yeter. Sürelim. Şimdi benim kırık dökük highlighter'ımdan sürelim. Tabii ki parıl parıl parlamazsam olmaz. Ama bilin bakalım ne yok. Highlighter fırçam yok. Allah bilir nereye gitti. Onu da bununla sürelim. Bir gün kendimi de kaybedeceğim ama. Ay. Bir şey olmaz ama. Ben parlak severim. Adam rengi bak. Ya yemin ediyorum şu highlighter var ya. Hayatımın aşkı herhalde.
Neyin de o?
Hı?
Neyin de?
Alix Avien. Alix Avien var değil mi? Doğru söyledim. Tamam, doğru söyledim valla.
Sen ne yaptın? Her yer şey oldu fırçanın üstü. Elinle mi bandırdın? Ne yaptın?
Yok, elimi bandırmadım. Şu poşetin içinde ya, o öyle yaptım. Neyse şimdi. Tamam, bu kadar şey de yeter. Şimdi ruj sürelim. <laughs> Şimdi bugün kırmızı saçlarımın şerefine kırmızı ruj sürüyorum. Bakın ojelerim de kırmızı. Bugün niye? Çünkü kırmızı günü. Pembeyi tutturamadık ama bu sefer kırmızıyı tutturdum. Şey olmadı, hayaller hayatlar olmadı. Eğer kötü olsaydı <laughs> Yıldız Tilbe ile fotoğrafımı paylaşacaktım. <laughs> Hayaller, Yıldız Tilbe, hayatlar. Vallahi artık yani istediğim bir renkte tutsun ya. Aa.
Ya yemin ediyorum üstün körü şey sürüyorum, ruj sürüyorum. Çünkü görmüyorum gerçekten. Işıklarla. Hiç. Dudağım nerede başlıyor, nerede bitiyor? Yampiri yumpiri oldu değil mi? Bir dakika. Ben düzeltelim şimdi. Oralarda bir yerde dudağım vardı. Gözlük almam gerekecek. YouTube videosu çekeceğim aşkına gözümden oldu. Aa, batır batır. Şey var ya. Sıvadı. <laughs> Tıt tıt sıvadı. Öyle oldu. Dur şu onu düzelteyim bari bir. Hı. Gitti mi? Gözlerimin altında düzeltmek isterdim ama kusura bakmayın. Yeter. Dur. Saçımı da yapayım. Üstümü değiştirmeme gerek yok zaten, üstümdeki tulumum. Gayet güzel. Cici minnoş. Boyalı. Ay Allah'ım, renge bakar mısınız? Bakar mısın bak. Işıkta nasıl gözüküyor? Allah'ım çok güzel. Evet. Sizce düşünceleriniz nedir? Rengi beğendiniz mi? Makyajı beğendiniz mi? Videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Eve'den aldığım şöyle maskenin şeyini göstereyim. Maske de gerçekten çok güzel. Çok beğendim. <laughs> Aa, böyle.
Maskeyi çevir maskeyi.
Aynı değil mi? Aynı şey, bir şey değil. Ondan sonra şimdi videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.